Cennette isteseniz dahi olmayacak 10 şey. Bunları sizler için araştırdım. Bunlardan ilki, cennette ibadet etmek yoktur. Öyle bir zorunluluk yok. Çünkü ibadet etmek bu dünyada gerekli. Bu dünyada Allah'ın rızasını kazanıyorsun ve cennete gidiyorsun. O yüzden cennette ibadet etmek, yani namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek gibi ibadetler yoktur arkadaşlar.
Bizler şunu fark ettik. Bu videoda dahil olmak üzere izleyicilerimizin %90'ı kanalımıza abone değil. Ve bizler kar amacı gütmeyen gönüllü bir ekibiz. Bu içerikleri üretmek için ciddi araştırmalar, videoların çekiminden paylaşılmasına kadar yoğun çabalar sarf ediyoruz. Sizler de YouTube kanalımıza abone olup YouTube'un bizi daha çok önermesini sağlayarak bu hayrın yayılmasına vesile olabilirsiniz.
Bunlardan ikincisi, cennette bir yaşadığımızı bir daha yaşamayacağız. Çünkü orası lezzet alma diyarı. Biz orada bir şey yediğimizde sonra aynı şeyden yediğimiz zaman aynı tadı almayacağız. O tat gittikçe artacak. Bir yaşadığımızı bir daha yaşamayacağız. Bir lezzet üstüne başka bir lezzet, başka bir lezzet, başka bir lezzet, bu şekilde devam edip gidecek. Bunlardan üçüncüsü, cennette doğa olayları, afetler olmayacak. Yani deprem olmayacak, yangınlar olmayacak, kasırgalar olmayacak, hava soğuk, sıcak olmayacak. Aksine cennette hava ne sıcak ne soğuk, böyle ılıman olarak devam edecek. Hatta cennette rüzgarın bile bir tadı olacak, kokusu olacak. O rüzgardan dahi lezzet almış olacağız. Bunlardan dördüncüsü, cennette tuvalet olmayacak. Evet, yanlış duymadınız. Yani orada böyle yiyeceğiz, içeceğiz ama herhangi bir şekilde dışkı, kötü, çirkin bir şey ortaya çıkmayacak. Aksine vücudumuzda ter yardımı ile o yediklerimizi atmış olacağız. Ama yine dünyadaki gibi terleyen bir insan kokar. Orada kokacağız ama güzel kokacağız. Böyle bir yer cennet. Bunlardan beşincisi, cennette ölüm olmayacak. Evet, biz burada her an öleceğiz diye işte ibadetlerimizi yapmaya çalışıyoruz, kendimizi düzeltmeye çalışıyoruz, kul hakkına dikkat ediyoruz. Cennette zaten istesen dahi kul hakkına giremeyeceksin. Çünkü cennet güzellerin, temizlerin, iyilerin yeri. Ve cennette ölüm olmayacak çünkü ölüm ahirette ölecek. Evet, Allah ölümü öldürecek ve biz orada ebediyen kalacağız. Ama münafık ve kafirler de ebediyen cehennemde kalmış olacaklar. Bunlardan altıncısı, cennette korku, düşmanlık, üzüntü gibi olaylar da olmayacak. Herkes birbiriyle dost olacak. Tam da dünyada biz bunu istiyoruz değil mi? Dost olalım, kardeş olalım, muhabbet ehli olalım. Bunların hepsi dünyada mümkün değil. Çünkü dünya imtihan yeri.
Evet, cennette de sonsuz lezzet almış olacağız. Dostlarımız olacak, arkadaşlarımız olacak ve biz orada ne yalana, ne günaha, ne yanlış şeylere giremeyeceğiz. İstesek dahi bunlar olmayacak. Üzülmek istiyorsun dünyada. İşte Bergen'i dinliyorsun. Orada sen Bergen'i dinlemek zorunda olmayacaksın. Çünkü üzüntü diye bir şey yok. Herkes böyle en lezzetli anını yaşamış olacak. Gelelim yedinciye. Cennette ihtiyarlık olmayacak. Yani oradaki herkes rivayete göre 33 yaşında olacak ve 33 yaşında biliyorsunuz ki insanın en verimli yaşı, en böyle genç yaşı, en dinamik yaşı, cennetteki herkes 33 yaşında olacak. Hatta ben rahmetli babama şöyle demiştim. Şimdi ben sana baba diyorum ama cennette inşallah orada olursak, buluşursak ben sana orada isminle hitap edeceğim. Baba demeyeceğim. İşte sen de bana ismimle hitap edeceksin. Evet, böyle olacak arkadaşlar. Herkes aynı yaşta olacak. Ne kadar güzel ya. Bir an önce insan oraya gitmek istiyor. Ve bunlardan sekizincisi, cennette hastalanma olmayacak. Evet, yine dedik ya, bu dünyada bir imtihana vesile. Allah bize hastalıkları, musibetleri verir ki biz hem günahlardan kurtulalım hem makamımız yükselsin. Ama cennette hastalık gibi bir şey, musibet gibi bir şey olmayacak. Biz orada hastalanmayacağız. Yani gidip tedavi olmak için hastane köşelerinde sıralarda beklemiş de olmayacağız. Bunlardan dokuzuncusu, cennette uyku olmayacak. Ben bunu deyince bir arkadaş şöyle dedi. Ben uykuyu çok seviyorum. Cennette de her istediğimiz olacak. Uyku neden olmayacak? Dedim ki uyku ölümün kardeşidir. Ve uyku insanın bu dünyada yorulduğunda aczini gidermek için bir vesiledir. Dünyada bu geçerli. Ama ahirette, cennette sen sonsuz olarak mutlu olacaksın. Her anın tadını, lezzetini çıkaracaksın. Yorulma diye bir şey olmayacak ki uyku olsun. Hem dedim ya, ölümün kardeşidir. O yüzden Allahu Teala uykuyu da orada istesek dahi bize vermeyecek. Ve bunlardan sonuncusu, yani onuncusu, cennette kötü huylar ve kötü inançlar olmayacak. Yani küfür, dalalet, şer gibi olaylar olmayacak. Ateist diye bir olay olmayacak. Çünkü oradaki herkes inanmak zorunda. Hem de hakkel yakin mertebesinde. Bakacak ki evet, ahiret var, cennet var. Cennete girenler tam anlamıyla imanları orada artacak. Cehenneme girenlerin de imanı tam anlamıyla artacak. Evet, cehennem varmış, Allah hakmış. İşte bak başımıza geldi diyecekler. İnşallah bu videoyu izleyen kardeşlerim cenneti hak ederler. Cenneti hak etmek için Allah'ın rahmetini celbederler. Bir de unutmamak gerek. Şunu da buraya eklemek istiyorum. Cenneti biz kendimiz çabalasak kazanamayız. Cenneti elde edemeyiz. Yaptığımız ibadetler cennet için değildir. Yaptığımız ibadetler Allah'ı razı etmek içindir. Biz Allah'ı razı edersek Allah da bizi razı eder. Yani bizi inşallah cennetine koyar. Biz böyle hüsnü zan ile Rabbimize karşı dualarımızı, ibadetlerimizi yerine getirmeye devam edelim. Başımıza gelen sıkıntılardan, problemlerden de pencereler açıp Allah'a çıkalım. Çünkü musibet bize boşu boşuna gelmez. Bizi tokatlar, bizi Allah'ın huzuruna atar. Vesvese yine bizi Allah'ın huzuruna atar. Bu dünyadaki her şey cennet için var. Allah'ın rızasını kazanmak için var. Allah'ın rızasını kazananlara selam olsun diyelim. Allah'a emanet olun.